Değerli halkımız, ben Umut Vural. Diyor Pastaneleri kurucusu ve sahibiyim. Yurt dışında 21 yıl çalıştıktan sonra bütün sermayemi ülkeme getirmeye ve bütün birikimimle kendi memleketime yatırım yapmaya karar verdim. İlk şubeyi 2008 yılında açtım. Dürüst ve iyi niyetli çalışmamız ve Allah'ın yardımıyla kısa zamanda iyi yerlere geldik. Kazandığımız parayla tekrar yatırımlar yaptık, yeni şubeler açtık. Buradaki amacım daha fazla para kazanmak değildi. Mümkün olduğunca daha fazla insanımıza iş imkanı sağlamaktı. Bugün itibariyle Hatay çapında 8 şubemizde ve yaklaşık olarak 150 işçiye istihdam ediyoruz. Hiçbir zaman daha fazla para kazanma derdine düşmedim. Yurt dışında geldiğimde hiç çalışmadan yaşayabileceğim miktarda bir param vardı. Ancak benim amacım halkıma daha faydalı olmak ve mümkün olduğunca insanlarımıza iş imkanı sağlamaktı. Bunu bilmenizi isterim ki açtığımız günden beri halkımıza en sağlıklı ve en kaliteli ürünler en uygun fiyatla vermeyi kendimize ilke olarak edindik ve bunu yapmaya devam ediyoruz. Bizim ürünler uygun fiyata vermemizin kaliteyi düşürüyor anlamını taşımıyor. Bizim fiyat avantajımız 8 şube için alım yaptığımızdan kaynaklanıyor. Bütün ürünleri daha uyguna alıyoruz ve kendimize daha az kar bırakarak satış yapıyoruz. Ve çok satış yaptığımız için ürünlerimiz de kaliteli ve sürekli tazedir. Bildiğimiz gibi bir süre önce Samandağ'ında toplu bağırsak sendromu, kusma ishal olayları olmuştu. Bu süreçte pastanemiz haksız yere çok yıpratılmıştı. Hastanelere başvuran herkes sanki bizim pastaneden zehirlenmiş gibi kasıtlı olarak hedef alınmıştı. Özellikle sosyal medyada yıpratılmaya çalışılmıştı. İlçe sağlık ekipleri bütün ürünlerimizden numuneler almış, tahlil sonuçları temiz çıkmış ve sorunun Hatsu'nun bize tedarik ettiği sudan kaynaklandığını raporlarla belgelenmişti. Rapor Sayın Kaymakamımız tarafından kamuoyuna açıklanmıştı. Bakın, bugünlerde yine Samandağ'ında toplu zehirlenme vakaları görülmeye başlandı. Yüzlerce kişi zehirlenme belirtisiyle hastanelere başvuruyor. Sizlere sormak istiyorum. Bunlar da mı pastadan zehirlendiler? Bugün yaşanan zehirlenmenin şebeke suyundan kaynaklandığını herkes biliyor. Aynısını Samandağ halkı o günlerde de yaşadı. Bizim yıpratıldığımız zaman da yine insanlar şebeke suyundan zehirlenmişti.
Ancak olay topluma farklı olarak eksettirildi. Özellikle sosyal medyada bazı insanlar bizi haksız olarak hedef gösterdi ve yıpratmaya çalıştılar. Evde içtiği suda rahatsızlanmış olsa bile o gün pasta yiyen her insanı pastadan zehirlenmiş gibi göstermeye çalıştılar. Bunun özellikle bilmenizi istiyorum. Değerli halkımız, Hatay'da 8 şubemizle birlikte sizlere en iyi hizmeti vermeye devam edeceğiz. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. En sağlıklı ve en kaliteli ürünler en uygun fiyatla her zaman Diyor'da bulacaksınız. Hepinize saygılarımı sunuyorum.